Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Şöyle Nako Elite Baby ip kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı iki ve ikinin katları olarak ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Hatta bu modeli biraz daha kalın şişle de yapabilirsiniz. Benim bütün şişlerim üç numara olduğu için üç numara şiş kullandım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ilmek yeterli bana. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümüzü atalım. Şöyle fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Ben şimdi lastik geçmeyeceğim. Şöyle lastik yerine bir sıra ters örüyorum. Modelimizin kurulumu ön yüzden. Şöyle bir sıra ters örgümü örüyorum ve modelin yapılışına geçeceğim. <clears throat> Dediğim gibi siz alt kısmına dilediğiniz lastiği kullanabilirsiniz. Ya da bu modeli lastiksiz de kullanabilirsiniz. Kenar ilmeğimi de yine ters olarak ördüm. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeğimin arka kısmından bakın şu şekilde bir ilmek çıkarıyorum. Ve daha sonra bu ilmeğimi örüyorum. Çıkardım. Tekrar sıradaki ilmeğimin arka kısmından bir ilmek çıkardım ve bu ilmeğimi ördüm düz olarak. Sıradaki ilmeğimin arka kısmından bir ilmek çıkardım, uzattım ve ilmeğimi düz olarak ördüm.
Modelin yapım aşaması gayet kolay. Örgüye yeni başlayanların da yapabileceği bir model. Dediğim gibi bu modeli yaparken şiş numaranızı daha kalın tutabilirsiniz. Benim bütün şişlerim üç numara olduğu için üç numara şiş kullandım. Modelimiz genişleyen bir model. İlmeğinizi çıkarırken ona göre ilmek, ilmek sayınızı çıkarın. Ve kenar ilmeğimi de burada düz olarak ördüm. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bakın e, ilmeklerimiz ikili ikili oluşmuş durumda. Arka yüzden şöyle iki iki ters örüyoruz ve ilmek sayımızı eski haline döndürüyoruz. Devam ediyorum. Arka yüzde bütün ilmekler ters örülüyor. Herhangi bir işlem yok arka yüzde. Kenar ilmeğimi de yine ters olarak ördüm. Modeli bir kez kurduk. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Yine bakın sıradaki ilmeğin bir arkasından ilmeğimi çıkardım ve sıradaki ilmeği düz olarak ördüm. İlmeğimi çıkardım ve bu ilmeği düz olarak ördüm. Bu modeli örerken biraz şöyle gevşek örmeye çalışıyorum. Modelimiz iki sırada bir kendini tekrar eden bir model.
Son ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de burada düz olarak ördüm. Evet, bakın modelimizi ikinci kez kurmuş olduk. Model zaten yavaş yavaş kendini göstermeye başladı bile. <clears throat> Kenar ilmeğimi alıyorum. Yine iki iki ilmeklerimi örerek ilmek sayımı eski haline getiriyorum. Benim kullanmış olduğum ip kalın bir e, bebe yünü. Dilerseniz daha ince e, iplerle de deneyebilirsiniz modeli. Son iki ilmeğim ve kenar ilmeğimi de burada ters olarak ördüm. Evet, bakın şöyle modelimiz iyice anlaşılmaya başladı zaten. <clears throat> Son kez daha şöyle e, ön yüzden birlikte yapalım. Bakın yine kenar ilmeğinden sonra ilk ilmeğin arkasından ilmeğimi aldım. İlmeğimi düz ördüm. Modelimizin yapım aşaması gayet kolay ve de güzel bir model. Çabuk da ilerleyen bir model. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de büyük bir parçada görün. Evet, son iki ilmeğim.
Kenar ilmeğini de burada şöyle düz olarak örüyorum. Evet, modelimiz bundan ibaret. Dediğim gibi yapım aşaması gayet kolay ve de güzel bir model. Modelimiz tamamıyla ortaya çıktı. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde. E, modelin arka yüzü de kullanılabilir aslında. Burada da ayrı bir model oluştu. Bakın şu şekilde. E, dediğim gibi ilmek sayınızı atarken e, modelimiz e, yanlara doğru genişleyen bir model. Ona do, e, ona göre ilmek sayınızı atın. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden etol şal yapabilirsiniz. Hatta şöyle iki yönlü de kullanabilirsiniz. Ee, yine anne yeleklerinde, battaniye yapımında birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.